Merhabalar, bugün beraber kaligrafi derslerine başlayacağız. İki yıl önce kursuna gitmiştim. Beraber bildiğimiz kadarıyla başlayalım. Şimdi ilk öncelikle Artline marka bir e, kaligrafi kalemiyle başladım. Yani yeterli bir malzemedir. E, herhangi bir kırtasiyeden bulabilirsiniz. Ben üç milimiyle çalışıyorum. Şimdi başlayalım. Kalemi tutuşumuz kırk beş derecelik bir açı olmalı. Yani şu şekilde tutmalıyız. Yani bu kısımlara gelmeli. Nokta yapalım. Bu alıştırmaları ne kadar çok tutarsanız o kadar eliniz yatkın olacaktır. Gördüğünüz gibi kırk beş derecelik bir açıyla kalemi tutuyorum. üç ve dört milimlerde üç karede yazabilirsiniz. Şimdi düz bir çizgi çekelim. Şimdi çizgi şu şekilde üç karede yazabiliriz. üç ve dört milimlik kalemlerde. Şimdi ilk önce bir düz bir çizgi çizelim. Benimkiler tam düz olmayabilir. Siz alıştırma yaparak bunları düz hale getirebilirsiniz. Evet. Bu şekilde. Şimdi başlangıcı bir şu şekilde. Bu da bir I harfi. Şimdi şöyle göstereceğim.
Bu şekilde yan yana koyduğumuzda M harfi oluyor. Tekrar yapalım. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Dersimizin devamı gelecektir. Takipte kalmayı unutmayın.